Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yine şans sandığı olacak. İlk kez kanalla karşılaşanlar şans sandığını nasıl getirdiğimi görsünler diye tekrar gösteriyorum. Klandan en iyi rekorlara girip arkadaşlarımıza buradan beyaz madalyaları sarıya çeviriyoruz ve klandan çıktığımızda lobimize yüksek ihtimal şans sandığı geliyor arkadaşlar. Hemen bir içerisine girelim bakalım ne çıkmış. Şirin sırt çantası çıktı arkadaşlar. Böyle pembeli beyazlı kombinler yaptığımız zaman kullanabileceğimiz gerçekten güzel bir öğe. sekiz bin altı yüz kırk A G'ye yüzde kırk indirimle gelmiş. Eskiden U C ile geliyordu. Yeni güncellemeden sonra A G'ye döndü arkadaşlar. A G'niz yetersizse favoriye alıp böyle beş yıldız puanlarsanız bir sonraki şans sandıklarında daha ucuza öğeyi alabilirsiniz. Peki nasıl favorileri ekleyeceğiz? Hemen ondan bahsedelim. Arama kısmına giriyoruz. Beni öldüren kişilerden bir tanesi geçenlerde bu çantayı takıyordu. Hemen I D'sini aldım. Buraya yapıştır diyelim. elli üç yirmi dokuz otuz sekiz iki bin altı I D'si var. Arama diyorum. Evet, level yetmiş İdil adlı oyuncuydu. Gördüğünüz gibi seviye bir halde sağ alt köşede şirin sırt çantasını görebilirsiniz. Öğeyi de favorilere eklemek için hemen büyüteç kısmına tıklıyorsunuz. Oradaki öğeyi bulup favoriye ekle diyorsunuz arkadaşlar. Burası artık gerçekten basit. Evet, tekrar bir lobiye ve şans sandığımıza dönelim arkadaşlar. Bir içerisine tekrar giriş yapalım. Gördüğünüz gibi desenimiz yine burada. Pembeli, beyazlı tavamla birlikte gerçekten çok güzel bir desen. Hemen sekiz bin altı yüz kırk A G'ye alıyorum. Lobiye dönelim ve tekrar bir kuşanalım arkadaşlar. Çantamızı böyle şirin desenler, kombinler yapmak istediğimde kullanacağım. Hemen ana menüde çantayı da göster diyelim. Aç diyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Görüntümüz böyle. Bu kombini de arada yaparım. Seviye bir, iki, üç hallerini de size göstereyim. Birinci seviye böyle küçük bir desen. İkinci seviyede böyle tavşan kulakları vesaire çıkıyor. Ve seviye üçte bu şekilde arkadaşlar. Siz de almak isterseniz bu taktikleri kullanıp şans sandığından alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.